Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çürüyen yiyeceklerin videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu zaten biliyorsunuzdur, kapaktan da anlamışsınızdır. Bir şey mesela atıyorum, yumurtayı kırıyorlar, orada 15-20 gün kalıyor, onun videosunu izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün daha çok takipçi oluyoruz, her gün daha çok izlenme kasıyoruz. Bu kadar arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi videomuz karşımıza, hemen videoyu başlatıyorum. Hazır olalım bir başlatalım videomuzu. Kanalda bu arkadaşlar, bu kanaldan videolar izleyebilirsiniz. Yumurta mı? Yumurta. Yani ne olabilir ki en fazla yumurta? Kendi kendine pişirecek hali yok. Şu anda kırıyor, daha taze hemen. Ye yani şu anda. Oha. Ne ara 4 gün oldu? 5 gün mü? Bu ne ya? Bu ne? Çölün galaktik versiyonu. Yumurta kendi kendine katılaşmaya başlıyor. Yumurta pişiyor. Bu ne? Ey, şuna baksanıza, çürüyor alttan çürüyor hem üstten de pişiyor. Buna ne oldu böyle? Oo. Baya kötü oldu. <laughs> Oo, bu ne? Sert sert olmuş. Ey. Şuna bakın. Midenizi bulandıracak ama kurabiye gibi olmuş bildiğin, içi küflenmiş. Başka ne var? Okuyamadım yazıyı. Ananas mı? Ne olabilir ki ananası? Yani ananas en fazla ne olabilir ki yani? Şu anda bir gün oldu. Hiçbir şey yok daha, yenidir. Zaten bunlar da bir marketlerde 3-4 gün beklemiyorlar mı satılana kadar? O gün markette bir avokado gördüm. Avokado avokadoluktan çıkmış, sipsiyah olmuş. Yavaş yavaş rengini kaybediyor. Şey ya, bu ağaçtan düştüğünde toplamazsak da böyle olur. En sonunda hiç kurtlanmazsa falan kötü olur. Sadece kurur yani. Şuna bakın ya. Ey, iyice içi küçücük olmuş. Kuruyor iyice, içi küçücük oluyor. Bu arada arkadaşlar kesinlikle bu videoyu yemek yerken izlemeyin. Yemeği ağzınızdan çıkartabilirsiniz. 22, 25 gün olmuş neredeyse. 600 saat. Hatta saat söyleyene kadar 10 saat daha geçiyor. Avokado kayıyor, gitmeye çalışıyor. En sonunda beni bırakın diyor galiba. <laughs> Baya kötü olur ya. Çıkart abi hadi, tamam yeter ya işte. Yumurtadan daha kötü değil. Aha düştü.
Küçücük oldu. Günlere çıkmaya başladı. Kuruyacak, ben fazla bir şey beklemiyorum bundan ya. Yumurta daha kötüydü. Avokado. Avokado derim, inşallah size söylediğim o avokado gibi olmaz. Marketin ismini vermeyeceğim. Yani bir zincir market. Avokado sipsiyah olmuş arkadaşlar ya. Yanlışlıkla elim bir çarptı. Bir gün, iki gün oldu. Hala bir şey yok. Kararıyor yavaş yavaş. Benim dediğim gibi olmaya başlıyor. <laughs> Korkuyorum şu anda. 300 saat. Benim dediğim bundan kat kat daha karaydı ya. Yani bu şekil bir şey ama benimkinde küf yoktu. Sadece benimkinde küf yoktu. Küf de içten içe küfleniyor. Yani içinde ne oluyor da küf oluyor. Of 37, 40 gün oldu. 40 koca gün oldu artık. Yeter abi yani. Bununla daha ne kadar ileriye gidebilirsin ya. Mahvoldu işte. Tam midemizi bulandırma daha çok. Küf artık pamuk gibi olmaya başlamış yavaş yavaş. Ey bu ne? Armut şekline dönmüş ve taş gibi olmuş aynen. Abi açma içini işte. İçine baksanıza. Bu ne ya? Bir bakalım neymiş bu? Bir bakalım ne dolduracak içine. Bu ne ya? Limon suyu mu ya da portakal suyu bir içecek bu. Bakalım ne olacak bu içecek. Kesin içine sinekler, minekler konacak. Asidi girecek. Fanta da olabilir. Ya küfleniyor ya gittikçe. Ne bekliyorsa küfleniyor. Acaba küfü yesek ne olur? En merak ettiğim şey şu an dokunmam bile ama dilinizdeyse acaba ne olur? Mideniz bulanabilir bu arada. Ya abi tamam bir kere küflendi, daha niye artık azalmasını bekliyorsun ya? Ayağımda ne geziyor ya? Tam 100 gün mü? Oha! Hatta 100'ü de geç, 150 günlerde. 150, 60 gün, 160 gün oldu. Bu ne? Limon ya, bu ne? Limon ya da başka bir meyve çeşidi bilmiyorum. Ha, ağırlığı artacak mı galiba ya da azalacak mı? 1000 gramda şu anda. Azalacak galiba yavaş yavaş içten içe. Kurt oluşursa kurtlar içten yiye yiye şey azalır.
İyice hafifliyor bu arada. Eriyor artık. Eriyip gidiyor. Hayır. Islanmış peçete gibi eriyor gidiyor ve küf oluşuyor. Ey bu ne? Yosun gibi oldu aynı. Bu ne ya böyle? Aynı yosun gibi oldu. Yer miydiniz bu arada bunu ya? Kimse yemez bunu bu arada. Ey kim yesin zaten ya? Çok terledim. Çok terledim. Çok sıcak hava bu aralar. Sakın dışarıya çıkmayın. Mandalina ya da portakal bir şey işte. Keşke Türkçe olsa, aha karıncalar kaptı yemeği. Karıncalar diyorlar bir aylık yemeğimiz çıktı. <laughs> Ne kadar karınca getirdin ya. Ya da geldiler bir yerden. Adamların ofisinin içi galiba karınca dolu. Şeylerini yaptıkları yer. Diyeceğim o kadar yerde ben de beklesem ben de karınca olurum en sonunda bunlar yüzünden. Şu anda 10 saat, 11, 12 saat. Şu anda bu saat saat ilerliyor zaten. Karıncalar alıp alıp götürüyorlar. Bir hamam böceğini de yerden kaldırıp götürüyorlar mesela bir karınca. İyice içten içe yiyorlar ya, gidiyor. Gitti. Bay bay. Parça bırakmışlar, görmüyor musunuz? Parçaları da alın gidin. Yemeği çok gördüler, parçalarını atıp attılar. Bakalım şimdiki ne? Kurabiye galiba. Kurabiye ya da pasta bir şey. Gene buna da karıncalar. Abi mi karıncaları bırakıyor yoksa karıncalar mı konuyor anlamadım ki.
Sonra şu nalet video bitti. Sabahtandır izliyoruz, midemiz allak bullak oldu, yeter yani. Arkadaşlar gerçekten bu videolar uzun sürüyor yani. Gördüğün, ben siz belki 10 dakika falan izliyorsunuz. Bu videolar en az 20-25 dakika sürüyor sadece çekim. Yani edit medit hepsi içinde yani. Edit olmadan içinde yani. Kapak fotoğraf falan. Onun için arkadaşlar bu videodan bu kadar. Beğenip videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Bay bay.